He?
Bütün emekli aynı 5.000'e düşsün.
5000'e düşürsün.
Düşürsün valla düşsün. Ben kabul ediyorum abi.
Neden abi? He?
Ne lüzum var ya?
He?
Ne lüzum var?
Ne lüzum var? Niye?
10 lira para mı baba? 10 lira.
10 bin lira çok mu geliyor size?
Çok geliyor tabii. 5.000'e düşsün. Onlar ay veriyor çünkü.
Abi 10 bin lira çok geliyorsa bir Avrupa seyahati yap mesela.
Yok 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 yok. Bilerek onlar diyor mesela anlatamadım.
Ben anlıyorum.
Onlar veriyor oyu.
Ya ben anlıyorum abi.
Onlar veriyor oyu.
Abi ben anlıyorum.
Ona.
Eğer 10 bin lira çok geliyorsa bir Avrupa'ya seyahat et.
Biz bak.
Uludağ'a mesela bir kış tatili, kayak tatili yap.
Bak. Bak bak. Bizi 5'e verse de mecburuz almayı, o işi 5'e düştü daha iyi.
He.
Memleket kalkınsın 5'e düştü emekliler.
Değil mi?
Ha.
Nasıl olsa ölmüşüz mü diyorsun?
Ha nasıl ölmüş boş ver. 5'e düşsün baba.
Yarım kilo yiyeceğimize 250 gram yeriz.
Ben kabul ediyorum 5'e.
He?
Ben 5'e kabul ediyorum.
5'i kabul ediyorsun.
Ediyorum tabii. 10 da aynı 5 de aynı.
Peki buradan seslen abi. Bundan sonra emekli maaşlarını 5000 lira indirmesini talep ediyoruz.
İndirsin öder abi. Niyet ben 10 da aynı 5 de aynı.
Ne fark eder diyorsun.
Nasıl yoksulluk çekiyorsun? Ne para kadar?
Öyle de böyle de fark etmiyor diyorsun.
İki kapırcı alır, bir kapırcı kalır burada haftada. Memleket kalsın, benim yaşım 10 geç.
Memleketim kalkınsın diyorsun.
Ha memleketin beşi 10 geç.
Tamam abi.
Tabii.
Anladık abi. Peki teşekkür ederim.
Bütün bu emekli üzerine mi memleket burada mı bitiyor? Bir yat, televizyona göre bir yat kaç milyar? O yattı mazot 2000 liraya alıyor. Benim çiftliğim 40 lira, 45 alıyor. O yatta kaç alıyor mazotu? O denizde yat kaç alıyor mazotu?
Evet.
Kaç alıyor?
Bilmiyorum.
Alsası 10 liraya alıyor mazotu. Ben bu koyun dağın çiftçi de 45 liraya alıyor mazotu. Nasıl üretecek onu?
Anlat işte bunları abi.
Ya anlatması böyle ben. Ben A partisi, B partisi ben. Gelecek adam böyle yapsa ben onu da öyle konuşurum ben. Babam da olsa yine öyle konuşurum.
Kim adaletli davranırsa başımızın üstünde yeri var diyorsun.
He.
Değil mi?
Adalet yok.
Kim adaletsizlik yaparsa...
Adalet nasıl olsun biliyor musun?
He?
Galatasaray, Fenerbahçe, İtalya futbolcu alıyor mu? İtalya Başbakanı alalım ya.
Bak parti demedim ben abi.
Ha yok.
Dedim ki sana.
Bizi yine dıştan yardım alalım ya. Aynı futbolcu gibi.
Takım tutar gibi diyorsun.
Takım tabii bir futbolcu alalım. Dışarıdan bir.
Ben de dedim ki senin sözün üzerine kim olursa olsun, adaletle davranan kim olursa olsun başımın üstünde yeri var.
Tabii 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 tabii. Baba.
Bu kadar.
Bitti baba. Eğer yönetemezlerse, yönetemezlerse futbolcu nasıl alıyor 15-20 lira bir grup?
Özet bu yani.
Bir adam alalım dıştan ya. Yönetsin bizi ya.
Eyvallah.
Ona benim parayı.
Teşekkür ederim.
Yanlış mı konuşuyordum?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Çok doğru konuşuyorsun.
Hem de 5 milyon düştü.
Sağ ol. Sağ ol.
Denizci var baba 10 milyon ya.
Eyvallah. Sağ ol abi. Diyeceğim bir şey. Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol, iyiyiz Allah'a şükür. Sizler de iyisiniz.
İyi şükürler olsun abi.
Seni gördüğüme
Allah'ımıza şükür. Sağlığımız yerinde Allah'a şükür. Biz de memnun olduk efendim sizi gördüğümüze.
memnun oldum. Sağ olasın. Ve vallahi işte öyle böyle gidiyor.
Hayat nasıl gidiyor efendim?
Yani şimdi konuşulanlara falan bakıyorum da hep boşa konuşuyor.
Hı.
Vatandaşların bazıları boşa konuşuyor.
Ne gibi boşa konuşuyorlar?
Ya başımızdaki bir insan, başımızdaki bir devlet adamı diyeceğim.
Hı. Evet.
Devlet adamı anayasayı tanımıyorum diyor.
Tabii ki.
Ya arkadaş sen anayasayı tanımazsan seni kim tanır?
Öyle değil mi? Şimdi anayasada kabahat. Diyecek ki ben bu partiyi kapatıyorum diyecek ya. Kapatacağım. Seni bu partini kapatacak.
Kapatabilir mi abi?
Başka türlü bundan kurtuluş yok ya. Bir anayasayı tanımayan diyen adam çıkıyor ortaya. Sen tanımazsan kim tanıyacak? Ben mi tanıyacağım? Tabii ki sen tanıyacaksın. Bunun üzerine sen yemin ettin mecliste. Ondan sonra en büyük şey bu. Anayasayı tanımıyor. Can Atalay'ı suçlu buldu. Can Atalay'ın ne suçu var ya? Can Atalay benim Amasyalı hemşerimdir. Ondan sonra kardeşi, amcası da benim okul arkadaşımdı. Hüseyin. Allah rahmet eylesin. Efendim, o çocuğun hiçbir suçu yok. 301 tane madencinin hakkını savunduğu için avukat kendisi o madencileri savunduğu için adamı terörist ilan etti.
Avukat değil mi kendisi? O madencileri o savunmuştu.
18 yıl hapis cezası verdi ya. İnsaf ya. Vallahi arkadaşlar şaşılacak böyle.
Hani Gezi davasından aldı ya şeyi. Onu öne sürüyorlar.
Bu bir. Sonra emeklinin durumu belli. Ben de emekliyim.
Evet.
Ya ben asgari ücretin çok üstünde maaş alıyordum. Şimdi elime geçen 10 bin lira. Ya bunu
Abi bu sene 3 defa zam aldınız.
veremiyor. Neden veremiyor?
Ama 3 defa zam aldınız.
Merkez Bankası tam takır, hiçbir şey yok. Para yok. Boyuna karşılıksız para basıyor. Karşılıksız para basmanın karşılığı da enflasyon demektir. Faiz nas dedi, bilmem ne dedi. Ondan sonra
Gel abim gel.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
faizi
Böyle gel.
Nedir arkadaşım? Olay ne?
Abim anlatıyor.
nasılla durdurmaya çalıştı. Baktı ki durulacak gibi değil. Böyle nasıla masına faiz durdurulur mu? Dünyanın bir konjonktörü vardır. Ona uymak mecburiyetindesin sen.
Ya adam yalan mı söyleyecek? Koskoca Cumhurbaşkanı yalan mı söyleyecek ya?
He. Tabii ki Cumhurbaşkanı yalan söylemez.
Yalan mı konuşuyor?
Yalan söylemez.
Hayatı yalan ya. <laughs> Vallahi billahi ya arkadaşım ya.
Bu
Sen de ters köşeye yatırdın bizi abi ya.
arkadaş, bu başımızdaki vatandaş arkadaş diyeyim, ihtiyatı akçeyi bile yedi ya.
Tersten yedik golü.
İhtiyatı akçe nedir diyorum vatandaşı çoğu bilmez.
Kefen parası.
Kefen parası. Şehitleri kefen parası. Ya bu yenir mi? 2019 yılında o parayı ben hazineye aktar dedi. Merkez Bankası Başkanı'na. O da benim yetkim yok, ben bunu yapamam dedi. Sen misin böyle yapmayan? Değiştirdi o Merkez Bankası Başkanı'nın ismi de neydi unuttum. Başka birisini atadı.
Aslında Merkez Bankası Başkanı değişmez ya.
5 yılda birdir.
5 yılda bir olur.
Normali.
Ondan sonra meclis seçer.
Peki 5 yılda kaç tane Merkez Bankası Başkanı geldi biliyor musun?
Bu ihtiyatı akçeyi hemen oradan devrettirdi oraya. 60 milyon dolar gitti. O da gitti. Yok. Şeyin paralarını topladı. Desene deprem vergilerinin parasını topladı. O da gitti. O da yok. Ortada yok. Daha buna ben şimdi hazırlıklı da geldim. Ne söyleyeceğim bir şey yapmayayım diye.
Bu arada sen bak o zaman.
Bir şey.
Biz abimize soralım o arada.
Sor.
Abim nasılsın, iyi misin?
İyi babamsa emekliyiz de helal olsun bak.
Emekli misin? Hadi yine iyisin.
Hem de neyiz biliyor musun?
Bu sene emekliler yılı ilan edildi.
Şeyde
İkincisi bayramda 3000 lira.
oh paraya bak sen.
3000 lira ikramiye alacaksın abi.
Paraya bak sen paraya.
2000'di 3000 oldu abi.
Biter mi o he?
He?
Biter mi o paraya?
Yazın tatile nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Bir hiç ya İstanbul. İstanbul'dan iyi tatil yerim var.
Niye abi bir Avrupa yapsan, bir Kıbrıs yapsan falan. Böyle bir kış turizmi alsan yengeyi böyle bir Uludağ'a çıksan.
Yürüyerek yürüyerek Üsküdar değil mi?
He?
Yürüyerek gidilir. Baba, o partiye üye olursak gideriz be arkadaşım biz.
İyi para değil mi abi?
Var bizde üye olanlar var, onlar gidiyorlar. Öyle arkadaşım ya, onlar gidiyorlar.
Nasıl emekli maaşlarınız sizin?
Ben 36 senelik memuriyet emekliyim. Şeyden, memuriyetten. 12-13 bin lira ne olmuş. Ben maaşa bakmıyorum artık, çocuklar bakıyor. Yok işte onlar bir ekmekten idare ediyoruz.
İstediğiniz şeyleri, gıdaları alabiliyor musunuz? Satın alabiliyor musunuz?
Yok arkadaşım niye alacaksın ya?
Mesela et alabiliyor musunuz?
Var mı? Git bak şeyde var. Unkapanı'nda kadınlar pazarı ki ucuz orası. Hayvan kesiyor da
Ucuz olan ya. Hı.
300 lira şey yok. Yazık günah.
Alamıyor musunuz?
Ne alacaksın arkadaşım ya? Burada şık. Allah.
Peki.
Yok arkadaş.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Ya söyleyeceğimiz de işte Allah gebersin 65'ten sonrası yaşamasın diyor.
Demin bir emekli abimiz dedi ki 10 bini de istemiyoruz, 5 bin lira versin dedi. Öyle de sürünüyoruz, böyle de sürünüyoruz dedi.
Yok baba gerek yok ki 60'tan sonrası temizlensin diyor. Kimse kalmasın diyor ya.
Beni de attın abi, ben de 60'ın üstündeyim ya. Ne yaptın abi ya?
Oo yapma sen daha göstermiyorsun ya.
Ben 60'ın üstündeyim abi ya.
Yapma.
Tabii ya.
<laughs> O zaman sen kal.
<laughs> Ben kalayım mı?
<laughs> Bizimkiler gidiyor. <laughs> Değil mi arkadaş söylesene.
Peki. 70 üstü desek?
He?
70 üstü desek?
Yok baba 60 60.
60 üstü mü gitsin?
Bir korona çıkarttılar 60'lar gitti. Yarısı temizlendi. Yarısı da hadi güle güle. Öyle arkadaşım adam mı ya?
Ya zaten Maliye Bakanı dedi ya, bu emekliler hazineye yük dedi ya.
Hem de bir anne yok ya.
Yük yani.
Öyle ya.
Onun için boş ver diyor. Gitsinler.
E şimdi abi ama yeni makam araçları falan sipariş edildi yani.
Kefen parası yok.
Şimdi nasıl alınacak abi bunlar ya?
Ah, ah. Öyle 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 dedi.
Binmesin mi bizi idare edenler iyi arabalara, kaloriferli, koltuğu ısıtmalı arabalara, korumalı arabalara binmesinler mi?
Koskoca milletvekili olmuş. İki sene milletvekili 130 bin lira maaşa.
Bizi yöneten insanlar hak etmiyorlar mı abi yani?
Var mı öyle bir şey ya?
Hak etmiyorlar mı abi? Yani.
130 bin lira maaş alıyor. Ha? Ey yavrum ey.
Ey yavrum ey. <laughs> Peki abi.
Gel de yaşa.
Sağ ol. Çok teşekkür.
Hangi televizyon boş ver.
Bu Z dayı.
Z nere?
Çocuklara söyle bunu. Z dayı. Benim lakabım abi.
<laughs> Ha, Aziz, Allah sana kolaylık versin arkadaşım.
Z dayı. Z kuşağının dayısı. Tamam abi. Peki teşekkür ederim. Abi yalnız söyle 2-3 dakikada toparla. Tamam.
Fabrikalar satılmış.
Bitireceğiz.
Hiçbir fabrikamız elimizden tamamen çıkmış. Sonra bir de şeriat istiyoruz diye bağırıyorlar. Onlara göz yumuyor.
Hı.
Ya arkadaş sen ne şeriatı bahsediyorsun ya? Ülkenin bayrağını mı değiştireceksin? İstiklal Marşı'nı mı değiştireceksin? Ne yapacaksın? Hilafeti getirmeye düşünüyorlar. Bu böyle bir şey var. Hüdapar gibi bir şeyi
Parti.
partiyi içerisine aldı. Gaffar Okkan'ın katilleri diyeceğim. Ondan sonra <clears throat> bir de Cumhurbaşkanı buyruk buyuruyor efendim. Ben buyurdum ki, buyurmadım ki diyor, buyuracağım diyor. Buyruk buyuruyor. Kendisini padişah gibi görüyor. Yani çok söylenecek şeyler var da artık bundan sonraki diğer arkadaşlar konuşsun.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Ben de